Merhabalar, Profesör Doktor Kadir Özdel, Ankara Etlik Şehir Hastanesi Psikiyatri Kliniği Klinik Eğitim Sorumlusuyum. Bugün bildiğiniz gibi otuz Mart Dünya Bipolar Günü. Bu vesileyle sizlerle bazı bilgilendirmeler paylaşmak istiyorum. Bipolar bozukluk Türkçe'de iki uçlu bozukluk demek. Yani iki ucu var ve duygu durum bozukluğu. Bu iki ucun alt tarafındaki uç depresyon, çok ciddi ağır depresyona kadar olabilen bir uç. Öbür tarafta ise mani dediğimiz coşkunluğun, taşkınlığın olduğu kısım. Aslında hepimizin günlük hayatında inişler çıkışlar var. Kimi zaman kendimizi daha coşkulu, daha coşkun, daha güçlü, enerjik, özgüvenli hissederken kimi zaman kendimizi çökkün, halsiz, isteksiz hissediyoruz. İşte bu normal durumun artık sınırlarını aştığı, kişinin maddi olanaklarına zarar verdiği, kişinin ilişkilerini bozduğu, kişinin meslek yaşamını olumsuz etkilediği durumlar söz konusu olduğunda bu bipolar bozukluğun bir işareti olabilir. Bipolar bozukluk peki tedavi edilebilir mi sorusu akla gelebilir. Cevabı evet. Ancak bu tedavi bazen poliklinik ortamında çok karmaşık olmayan basit tedavilerle, ilaç tedavileriyle, ayaktan görüşmelerle sürdürülebilirken bazen ciddi tedavilerin olduğu, belki E K T dediğimiz elektrokonvülsif tedavinin işin içine girdiği daha karmaşık tedavilerle hastanede yatırılarak yapılması mümkün olabilir. Ama şartlar ne olursa olsun bipolar bozukluğu olan insanlar evlenebilir, çocuk sahibi olabilir, normal şekilde emekli olabilirler. Sizin isimlerini duyduğunuzda şaşıracağınız birçok ünlünün bipolar bozukluğa sahip olduğunu biliyoruz. İster on, ünlü olsun, ister ünsüz olsun, insana dair bir bozukluk olan bipolar bozukluk fark edildiğinde ve tedavi edildiğinde hem kendileri için hem de birlikte yaşayan, e, yakınları için çok önemli kazanım olacaktır. Bipolar bozukluğun farkında olalım.